Bugün e, İtalyan ressamlardan bahsediyoruz. Özellikle on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren İzmir'de görülen, e, İzmir'de eserleri bulunan İtalyan ressamlar. Bunlar Raffaele Spano, e, Giovanni Costanzo. Bu ikisinin eserleri İzmir Katolik Katedrali'nde bulunuyor. Arkadaşımız Doktor Giulia Bey ise e, Pisani ailesinin iki ferdi Spiridione Pisani ve oğlu Vittorio Pisani'nin eserlerinden bahsedecek. Giovanni Costanzo Levanten bir ailenin çocuğu, İzmir doğumlu. Hatta babası Giuseppe Costanzo da bir ressam dekoratör olarak kayıtlara geçmiş. Oğlunu Floransa Güzel Sanatlar Akademisi'nde okutmuş ve e, Giuseppe de yurda döndüğünde, Osmanlı ülkesine döndüğünde o zamanki tarihle İzmir Katedrali'ndeki vaftizhane için duvar resimleri yapmakla görevlendirilmiş. Raffaele Spano'nun dört adet tablosu İzmir Kat-, yine İzmir Katedrali içerisinde bulunuyor. E, dört adet tablo var. Bir tanesi, ben bunun üzerine çok duruyorum. E, İzmir'in koruyucu azizlerinden bahsediyor. E, İzmir'in üzerinde resmedilmiş ve çok önemli bir şey var. İzmir'in e, limanın yapımından önceki görüntüsünü o tabloya yansıtmış. Yani katedrale gelenler bu tabloyu izlediklerinde İzmir Limanı yapılmadan önce kıyının girintili çıkıntılı halini de Raffaele Spano'nun tablolarında görebilirler.